Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'nin sevilen oyuncusu Rabia Soytürk'ün bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz setten yepyeni muhteşem görüntüler paylaştı. Tabii ben de bu story paylaşımlarını anında sevenleri için yayınlamak istedim. Herkes yarını çünkü iple çekiyor. Öyle bir dizi bölüm gelecek ki herkes ekrana kilitli kalacak ve tabii yine reytingler alt üst olacak. Eğer sizler de Duy Beni dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.